Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz. Oyunun adını bilmiyorum. Attım, yükledim işte. Oyunun adına bakarım. Arkadaşlar, bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bak sizin için. Kazanıyorum ya beleş. Bana her şeyi beleştir baba. Demedim mi? <laughs> Demedim mi hareketi yaptım valla. Bana her şeyi beleşi sanıyordum. Ya silah düşsün. Silah. Silah böyle elle bir satış. Bir can daha istiyorum. Bir, bir koruma, bir buzlu. Hayır ya, param da yetmiyor. Neyse, yüz otuz yedi verdi. İnsanlara tekme tokat. Happy Meal. Kardeşim, sen neden kafama düşüyorsun? Hi. Duvara tutundum, adam öldü. Duvara tutunmak da mı suç? Beleşe kazanırım ya ben. Canım da dolmadı. Kardeşim bana bir el verin. Bir el vermiyorlar ya. İki el kazandım, sonrası böyle ölür. Aa bak. Yalnız. Dü.
Mavi sen kaç elleri kazanıyorsun? <laughs> Sarıya beleşe el verdik arkadaşlar. Justin Muati. Justin. C C Justin. Justin di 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 C C Justin di di di. Di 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 di. Benim de silahım var. Kardeşim beni boş mu sandın? Hadi gelin kardeşler. Abi beni öldürmedim. Kedileri öldüler. Roblox'taki gibi. Reset çekti bunlar. Kaşınma. Kaşınma. Habire kaşıyor. Kaşınma diyoruz. Lan boşu boşuna mı diyor? Oo. Tarayacağım lan. E senin canın gider. Al bir kere vurabildim. Kapınızı açın. Kapınız kapalı mı? O zaman nasıl evlerinizi kırdım? Hadi böyle birleşik bir eviniz olsun. <laughs> Adam çıldırdı. Tuvalet. Hadi ya silah. Silah bekliyoruz şurada. Uh, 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 uh. Beleşi kazandım arkadaşlar. Nana. Mavicik. Mavişko. Orada ne arıyorsun lan sen? Hi hi. Niye kardeşim biz uçamıyoruz mu? Uçamıyormuşuz. Dünyanın en fena yeri.
Dünyanın en zor yerinde bile kazandım mı ya? Kardeşim alın. Al al. Av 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 av. Aqua Park. Aqua Park. Al. <laughs> Justin, Justin. Uçtum. Hadi sen de git. Biz neredeyiz? Ha. Justin mermi burada kaldı. Justin mermi burada kaldı. Ben kazandım beleşe. Bunlar ezik ya. Beleşe bana el veriyorlar. Bunlar da insanlar saldırmayı bilmiyorsunuz diyor. Hı, hı. Kardeşim yanımdan git. Kardeşim beni belli ediyorsun ama sen. Kardeşim yeşilin silahı vardı o kadar. Ah, abi yeşil. Artık benim de silahım var. Ne oldu? Bak tekrar doğuyorum. Öcü gibi atladım. Öcü. Örümcek. Korktun mu? Yok silah. Şaşırdım. Gitsin. Allah'ım bana başka bir silah ver. Kafama kafama sıkıyorlar. Ezik. Artık bende de silah var ya.
Ben burada sıkıştım. O dikenleri kim girmek ister? Ben değil, ben değil. O dikenlerin üstüne düştüm. Yuhu, yuhu, artık istediğim kadar gideyim. Vay abi, vay abi. Karpuz kaydım kaynıma, engel çıktı yoluma. Kafana düşer inşallah. Kafana. Kardeşim ben kazanacağım. Bunu bilmiyor mu? Al. Ben alayım o silahı. Heh, aldım. Milyar milyon değil. Beleşe. Tek atıyor bu silah. Vay hay. Vay hay. Hay hay. I, i, i. Beleşe öldür la Allah'ı bana. Bana sıkamaz ki. Bana sıkamaz ki. Böyle güzellikler pespe olur. Böyle güzellikler pespe olur. Al al al. Ben ölmek istemiyorum. Canım çok az. Ne ara öldü? Sarı öldü. Sen de öleceksin, tamam mı? Tamam mı? Yanıma gel, tamam mı ezik? Lay ha o. Lay ha. Di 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 di.
Kardeşim kaşınma. Ya ya ya. Ya ya. Öldünüz arkadaşlar. Arkadaşlar yine ben kazanacağım arkadaşlar. Öleyim. Kendimi de öldüreceğim. Cry babies. Cry babies. Emzikler olmayınca ağlar. Ali'm lütfen bir silah düşsün. Zaten düşecek. Yal ahu. Yal ahu. Allah'ım. Balım. Canlım. Yandım. Yandım oy hanım. Sık sık oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Pislik sıkı oy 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 oy. Oy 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 oy. Bana ne kadar çıkarsanız çıkın işlemem. Uf. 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 Havada bombayı vurdum, gördün. Gördün mü? Lan gör. Gör lan bunu da. Hiç kimse göremedi. Göstermedim çünkü. Al. Al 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 al. Tepelink tepelink. Hepinizi boğdum arkadaşlar. Ağlar ağlar bebeğim. Kaşınma lan. Ah, mideni ağrıtırım senin de böyle. Emzikleri olmayınca ağlar ağlar bebeğim.
Emzikler. Yeha, yeah. Kafamı kırdım. Puf, puf. Puf. Dünyanın en havalı çocuğu olmak istiyordum. Emzikleri olmayınca ağlar ağlar baby. Cry babies. Ne? Ne? Buralar bana nasıl tek attı? Cry babies. Emzikleri olmayınca ağlar ağlar baby. Cry babies. Nasıl öldüyse acaba? Anam, lan buraya iki tane bomba düştü. Lan üçüncü de düştü. Al. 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 Oraya bomba düşsün. Cry babies, emzikleri olmayınca ağlar ağlar baby. Allahu Allah. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.